Bugün biraz ebeveynler penceresinden değerlendirmelerde bulunmak istiyorum. Günümüzde ebeveynlik gerçekten çok zor. Ben de bir dört çocuk annesi ebeveyn olarak da masanın diğer tarafından da e, aslında meseleyi ele alarak birkaç bir şey söylemek istiyorum. Hangi açılardan zor? Birincisi, ebeveynler olarak bizlerin üzerine çok fazla yük bırakılmış durumda modern çağda. Sistemlerin, kurumların yapması gereken ya da halletmesi gereken birçok mesele ebeveynlerin üzerine bırakılmış vaziyette ve ebeveynler çocuğun hem e, okul sürecini, hem okul sonrası sürecini, hem e, sanatsal gelişimini, hem sportif gelişimini, hem akademik gelişimini, hem sağlıklı beslenmesini, her ne varsa çocuğa dair hepsini tek başlarına halletmek zorundalar. Yani bazı ebeveynler tek kişilik dev kadrolar gerçekten, bazıları da çift kişilik dev kadrolar ve hepsiyle tek başlarına baş etmek zorunda kalıyorlar. Bu birincisi. İkincisi, bu durum bu kadar çoklu multitasking bir e, görev yüklenmişliği altında ebeveynlerin derin bir suçluluk hissiyle, e, bitmeyen bir gönül ağrısıyla, üzerlerinden atamadıkları bir yetersizlik duygusuyla baş etmek zorunda kaldıklarını da ben çok yakinen danışanlarımızda da görüyor ve gözlemliyorum. Bu kadar ağır yükün altında önlerindeki seçenek, alternatif bolluğu, yani özellikle bu parçacı dünyada bilginin sürekli ve her gün çeşitlendiği, her gün önümüze hemen her alanda yeni yeni ürünlerin sunulduğu bir çağda biz neyin doğru neyin yanlış olduğunu seçmekte de çok zorlanıyoruz ebeveynler olarak. Çocuğumuz için hangisi faydalı? İşte bir de rekabetçilik duygumuz gerçekten tetiklenmişse, işte onda var bizde yok, başkasının çocuğu şuraya gitti bizimki geride mi kaldı rekabetçilik duygusuyla da hep o geride kalmışlık hissiyle baş etmek zorunda kalıyoruz ve çokluğun arasında o hipnotize edici, bir yerden sonra o felç edici çokluğun arasında kendi rotamızı bulmakta gerçekten zorlanıyoruz. İşte bu noktada biz U H R London olarak yaptığımız programlarda, grup etkinliklerinde ya da danışmanlıklarımızda bu rotayı kendi özelimizde bulmanın yollarını arıyoruz birlikte ebeveynlerimizle. Bu noktada bizim temel yaklaşımımız bütünsel yaklaşım ve her kişinin tek ve biricik olduğu, unique olduğu, benzersiz olduğu gerçeğinden hareketle bir kariyer tasarımı, bir eğitim planlama, onun ötesinde bir hayat planlama süreci gerçekleştiriyoruz diyebilirim.